ナイス爆裂。
ナイス爆裂。
Hepinize selam gençler. Ben Zoka ve bugün sizlerle birlikte LGS 2020'nin yabancı dil yani İngilizce kısmının sorularını çözeceğiz. Şimdi hazırsanız girelim. Niye Minecraft YouTuber'ı gibi hızlı girdin dersiniz bilmiyorum. Başlayalım şimdi testimize. Read the comment about Jack. I know he always backs me up. We really get on well. I can never count on him. He never shares my secret with other people. Burayı kendiniz çevirin, ben çevirmeyeceğim. Cevap B arkadaşlar. Vahiy indi. Mağaraya indim, vahiy indi. Var mı? Biliyorum lan. Biliyorum. Cevap B. Niye? Çünkü kötü bir şey söylüyor bu. Bak diyor bu. Çok iyi geçiniyoruz diyor. Bu her zaman diyor. Beni destekler diyor. Bu diyor. Asla diyor. Sırrım söylemez diyor. Yılanlık yapmaz diyor. Başkalarına şey söylemez diyor. Sırrım söylemez diyor. Bu piç diyor ki ona asla güvenmiyorum diyor. Tom piç arkadaşlar. Piçi bul diyor zaten burada. Hangisi piçtir diyor. Tom. You work at the call center and answer customers' question on the phone. You are there to solve their problems. Yani diyor ki what's up mate? Ne demektir? Peki what's up mate? Yani diyor buradan diyor hangisi yanlış cevabı diyor. Hangisi diyor bunlardan diyor. Metne göre hangisi yanlış cevaptır diyor. Türkçe paragraf çözmüyorsunuz. İngilizce çözüyorsunuz. Kendinize gelin lütfen. Evet, arkadaşlar cevap C. Çünkü görmüş olduğunuz gibi diğerleri hep diyor böyle olumlu olumlu, pozitif pozitif, bak test pozitif, test pozitif, B, D. Bu şıllık diyor ki kaşar yollu diyor ki ya şey diyor meşgulüm diyor, git diyor Abdullah diyor yardım etsin sana diyor, ben şu an diyor doluyum diyor. Ya da yo yo pardon, kendin çöz diyor, ben doluyum diyor, yürü git diyor. Bu kadar çözeceğim arkadaşlar. Çünkü videonun çok uzun olması istemiyorum. Read the statements below. William diyor ki, Will.i.am şarkıcı bu. We must listen to our teachers while they talking. Twerking mi? Anlanın ki Nicki Minaj. We must come home early in the evenings. We mustn't drink or eat during our lessons. We mustn't talk to each other during exams. Who does not talk about school rules? Okul kuralları hakkında konuşmuyor diyor. Hangisi diyor? Hangisi diyor? Okul kuralları hakkında konuşmuyor diyor ya. Bu kadar zor değil çevirmek. Arkadaşlar bu piç. Bu eve erken dönmeliyiz diyor. Yani bu ne alaka? Cevap chart arkadaşlar. Doğru yaptıysanız kanalıma abone olun. Pardon, kanalıma like atın, videoya da abone olun. There's too much black pepper in this soup. I hate black food. Racist lan, George Floyd görse var ya ananı. This lemonade is really black. Can you add some sugar please?
My brother likes black things. Ananı black cock. Black things. He always buys chocolate, cookies and cakes. Which of the following words cannot use in any of the sentence above? Bakın arkadaşlar, diyor ki there is too much black pepper in the soup. I hate. Ne olur sizce? Yani ekşi olamaz, tatlı olamaz, tuzlu olamaz, spicy olur. Yani black pepper yani. Spicy. C gitti. This lemonade is really sour. Bak, bir dakika lan. Sour mu? You add some more sugar, please. Can you? Sour'sa ekleyemezsin. My brother likes eating sweet things. Şimdi salty mi sour mu arkadaşlar? Burada bir salty'dir. Evet. Tuzludur buna diyor. Şeker ekle diyor. Biraz gitsin diyor arkadaşlar. Cevabımız A'ydı. Ya umarım A'dır yani. Değilse de yanlış yapmasaydınız arkadaşlar. Benim yanlışım değil. LGS'ye ben girmedim. Şimdi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için Discord sunucuma gelmeniz yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çözmemi istediğiniz bir LGS sorusu varsa da yollayabilirsiniz. Tongaç hocanız burada sizi hazır bekliyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.